Merhaba arkadaşlar, ben Miran. Bugün sizlerle bilgisayarın şifresini kırmaya çalışacağız. Evet, bilgisayar Toshiba yeni aldık. Şimdi evet, Hacı Çiftçi. Şimdi eğer bilgisayarın şifresiyle ilgili bir fikriniz varsa yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ben aklımda yedi şifre var. Şimdi bir Miro Daro. Evet. Miro Daro'yu denedim. Hoş geldiniz dedi ama olmadı. Evet, şimdi bir şifre daha var. O da bizim sınıftaki Kaan'la ilgili. Adı da Kaan Ayı. Evet. Genelde çok kullanılır. <laughs> Ama olmadı.
Çünkü o ka kanallarla yetmiyor.
Sonra Hacı yirmi bir yirmi bir deneyeceğim. Şimdi sallıyorum. Evet. Ve bir de Orhan Pamuk diyeceğim. Annem Orhan Pamuk'un kitaplarını okur. Tamam. Ablam çıkıyor. Ablam. Sabah. Orhan Pamuk'un kitaplarını okur annem. Bu beşinci miydi? Dördüncüydü. Şimdi beşi oku söylüyorum. Ülü. Ülü genelde benim babam kullanır. Sanıyorum. Ülü. Saçmaladım biraz, evet. Mesela Gülistan diyorum. Gülistan.
Hmm.
Altı oluyor, deniyoruz. Olmadı. Ve bir de e-mail diyorum. Şimdi inşallah tutar. E tire mail. Allah, mail yaz. Hmm. Evet. Hacı için. Video açılabilirse Facebook'tan bir saniye daha.
Biraz şuradaki şeylere bir yap.
Hayır, ben onları sen gelmeden denemiştim. <clears throat> Eğer bilgisayar açılırsa Facebook'tan sizlerle birlikte Social Empires bir, Social Wars iki, Dragon City'nin videosunu çekmek için sadece doksan beş like istiyorum. Bakın, abone değil, like. Sadece doksan beş like.
Like nedir?
Evet. Böyle güzel bir videoydu. Güzel değildi ama şimdi dayım gelecek. O geldi, belki şifreyi o koymuştur diye umut ediyorum. Öyle yapacağız. Evet. Görüşmek üzere.
Baba baba.